Anlamıyorum sanma. Elbette ki biliyorum, tanıyorum seni ve iyi niyetinden hiç şüphem yok. Annemsin, babamsın, abim, ablam, arkadaşım ya da sevgilimsin. Sen en yakınımdaki insan. İyi günümde, kötü günümde yanımdasın. Bazen bir nefes kadar yakın, bir gölge kadar dakiksin. Belki benim dünyaya gelmeme sebep annem babamsın. Belki hayatımdaki en büyük desteğim eşimsin. Ya da hayatıma renk katan kalbimin ritmisin. Beni ben yapan sensin. Beni sevmeni anlıyorum. Ama beni sahiplenmeni asla. Yukarıdaki satırlar isyan kokuyor değil mi? İtiraf edin hadi. Siz de gün geldi sevdiklerinizi bıktırdınız. Ya da bıktınız sizi sevenlerin müdahalesinden. Çünkü hepiniz sevgiyi yanlış anladınız. Yanlış tanımladınız. Seven bir ebeveyn olarak çocuğunuzun yerine kararları hep kendiniz verdiniz. Okuyacağı oku-, okulu, hobilerini, müzik tarzını, mesleğini siz belirlediniz. Bazen olayı abartıp eşini de siz seçmeye kalkıştınız. Tabii bunları yaparken çocuğunuzda oluşan özgüven eksikliğini, yalnız kalmaktan korkma, tek başına karar verememe gibi sorunların da oluştuğundan bir haberdiniz. Siz çok iyi bir aşıktınız, çok seven bir eş. İlkin sevdiğinizin arkadaşlarından başladınız. Sosyal hesaplarını, cep telefonunu, ajandalarını kurcaladınız. Davranışlarına müdahale ettiniz. Giyimine, yaşam tarzına. Oysa sevginiz onun için en büyük tehlikeydi, fark etmediniz. Aşık olduğunuz insanı yeniden yaratmaya kalkıştınız. Mutsuz bir geleceğin temeli katkılarınızla atılmış oldu. Sevdiklerinizi hapsettiniz. Kuşları kafeslere, balıkları akvaryumlara, insanları kendi çizdiğiniz yaşam tarzına kilitlediniz. Kendinizi çocuğunuzda yaşamaya kalkıştınız. Sevdiğinizi kendinize benzetmeye marifet bildiniz. Sevdiklerimizi salıvermenin zamanı geldi bence. Peki ya sizce?